Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün ProMods'tayız ve BİM'den yolcu şey aldık, yolcu diyorum. Malzeme aldık arkadaşlar, yükümüzü taşıyacağız. Bakalım BİM'den aldık. Evet, güzel bir sefer olur inşallah. Hadi bakalım başlayalım. Böyle bakalım bir sefer atacağız arkadaşlar. Çok uzun bir yolculuk şey var arkadaşlar, nasıl desem. Normalde iki bin kilometrelik bir iş, tek iş varmış. Mecburen onu aldık. O yüzden hepsini tamamlamayacağım arkadaşlar. Onu da şimdi baştan söyleyeyim. Yani bir kısmını tamamlayacağız sadece. Hay Allah. Karşıdan bir yerden ya da yol kenarı ileride var bir tane benzin istasyonu var arkadaşlar. Benzinimizi alalım. ProMods haritası da evet şu şekilde bir arada bir kirkenes yaparız arkadaşlar. Onu da belirtelim. Biraz genişten alayım da elemana çarpmayalım. Şöyle buradan da şöyle bir geniş dönelim. Hah. Şu T P'den arkadaşlar bir gazımızı alalım, benzinimizi. Hop. Şöyle buradan da şöyle bir geniş döner miyiz? Kaptan biz çıkıyoruz. Var mı isteğin? Kolay gelsin. Buradan dönebileceğiz mi bakalım. Çorlu'dayız arkadaşlar. Buradan da ee, şöyle şey mi yapsak ki acaba? Çorlu'nun içinde bir şöyle tur atsak, gerçi gerek yok ya. Buralardan kenarından geçtik işte. Şuralardan şuradan bir tur atalım, durun. Bir tur atalım aynen. Ananı satayım. At arabası geliyor. Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Ama bu şey değil mi arkadaşlar ya? Ya ayıp olmuş ya. Ayıp etmişler ya.
Neyse, sağlık olsun. Ayıp etmişler yani, Türkiye'yi kötülemişler gibi bir şey olmuş bu. Dalga geçmişler arkadaşlar. Neyse. Sağlık olsun diyelim, ne diyeyim. Evet arkadaşlar. Şöyle bir Çorlu'nun içinden gezelim. Buralar zaten gördüğünüz gibi güzel yapmışlar yolları, şeyleri falan ama ama o hoş değildi yani. Ben açıkçası şey yaptım, üzüldüm yani, kendi adıma üzüldüm. Türkiye, Türkiye bunu hak edecek ne yaptı mesela? Kim bilir bu harita yapımcısına ne yaptık? Yani ne gibi bir zararımız dokundu da o adam onu yaptı yani. Bunu bir sorgulamamız lazım. Ben kendi adıma Türk e, üzüldüm Türkiye bu şekilde tanıtmasına. Ha, kız, kızamam. Adam demek ki bir şey yaşamış kardeşim. Kızamam yani. Demek ki dokunmuşuz yani. Anlatabiliyor muyum? Kızmış yani. Belli. Bir şeyler yaşamış. Bu arada A yüz birden falan da şey alabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A yüz bir market de var burada. De biz karşı firmayız ama yani. Sıkıntı yok. Burada ne sebze meyve var yavrum vay, süper yapmışlar ya. Vodafone bayisi bilmem ne, bak A yüz bir market. Süper. Vallahi çok hoşuma gitti ha. Tava ciğer. Şöyle geze geze göre göre gidiyoruz. Carrefour'sa. Allah harika olmuş arkadaşlar. Emeği geçenlerin eline sağlık. Diyecek bir şey yok. Güzel bir harita olmuş.
Aracın on iki vites olması çok vites attırtırıyor ama yani ikişer üçer attı, atabiliyorsunuz yani. Öyle bir problem olmuyor. Gördüğünüz üzere. Bunlar neyi bekliyordu onu anlayamadım. BİM'den ürün götürüyoruz arkadaşlar. İçeride yumurta, sucuk, kaşar, sosis hepsi var. Her türlü gıda ihtiyacınız e, şey de var. Aldın aldın ürünleri de var. Teknolojik aletti bilmem neydi. Belki şu an sizin aldığınız bir ürün taşıyor olabilirim yani. Biraz hızlanalım. Zaten yolumuzu bitiremeyeceğiz de. En azından müsait bir yere de şey yaparız yani. Dururuz. Çorlu, Tekirdağ falan filan gördüğünüz gibi. Ama şey olarak şehir içi olarak şehir olarak güzel olmuş. Ee, o at arabası hoşuma gitmedi. Tek e, o da artık dediğim gibi yani demek ki bir Türklerden hoşlanmama durumu var. Yapan kişinin bu olayı. Yani bilmiyorum abi, bu Türkler ne yapıyor size, ben onu anlamıyorum. Buradan sesleniyorum. Bak A yüz bire de selamlar. Karşı şeyimiz firmamız ama olsun. Ben şunu bir alayım buradan. Heh. Ne yapıyor ben anlamıyorum yani. Ne yaptık? Ne yaptık abi? Vallahi çözemiyorum ya. Bu düşmanlık niye yani? Onu anlamıyorum. Şey değil. Bir tarafsızlık olur, anladın mı? Mesela benim e, hiç duymadım, adını bile duymadım veya az duydum. Atıyorum Polonya mesela.
Yani tamam adını, adını duyuyoruz ama hani benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Hani şey olarak bir düşmanlıktı, ne bileyim bir şurası böyleydi, burası öyleydi, eğrisi eğriydi, büğrüydü. Öyle bir şeyim yok. Düşünüyorum. Abi adamlar Türkiye deyince niye böyle bir düşmanlık sergiliyorlar? Ben onu anlamıyorum. Neyse. Konu konuyu açar. Bu derinlemesine girilmesi gereken bir konu. İşte ee, üzücü bir durum yani birazcık da yani. Üzülüyorum abi. Ama bu şey güzel olmuş. Ee, Çorlu'da A yüz bir BİM olayı falan mükemmel olmuş yani. Ellerine kollarına sağlık. Çok güzel olmuş. Yani tarz şeyler görmek istiyorduk zaten. E T S üzerinde hmm, mükemmel olmuş yani. Tek kelimeyle. Biraz hızlandık mı ne? Mercedes bu tarz böyle bir iç tasarımlı araçları abi güzel olmamış. Yeşille bordo hiç yakıştıramadım ben. Yolumuz çok uzun olduğu için arkadaşlar abandım yani. Bu arada çayımızı da koyalım ya. Çaysız yolculuk mu olur ya? Abiciğim hop. Bir elimiz şeyde bir elimiz bilmem ne de olunca böyle oluyor işte. Zangır zungur titreye titreye. Hop.
Al işte. Al işte. Kardeşim girerken bir sola, bir sağına soluna bak. Bir şey yap. Bak benim gibi böyle makas atma. Mesela. Yapma kardeşim, bunlar yasak. Ne oluyor? Bunlar niye burada bekliyor? Biz niye giriyoruz buraya? Ne var burada da ben buraya girdim şimdi? Allah Allah. Arkadaşlar buraya ben niye girdim? Aa, burası çıkmaz sokakmış. Niye girdim ben buraya? Çıkartırız kardeş. Bak ananı satayım. Orada bir kaza yapacağız. Gümrük kapısından geçiyoruz arkadaşlar. Ne yani buralar buralarında bu sıkıntısı var işte. Şimdi yarım saat gümrük kapısından geçeceğiz Edirne'de. Babacım aç açıver, hızlı hızlı gideyim işte. Durmayacağım. Geçtim ya lan. <laughs> Çayımızı soğutmayalım baba. Evet, buralar nasılmış? Nere açık nere kapalı bilemiyorsun ki. Aa, en soldan geçerdik ha. Ora biraz şey gibi. Normalde bu e, gümrük kapılarında arkadaşlar çok uzun e, süreler bekleniyormuş yani. Belge kontrolüydü bilmem neydi, bak buralardan geçmek öyle çok kolay değilmiş yani, onu söyleyeyim. Yani şey değil, hani zorluktan kastım şey değil, süre olarak çok bekliyormuş.
Kamyonculardan, e, kamyoncuların şeyi çok uzun sürüyormuş. Kontrolüydü, belgesiydi, içini açıp bakıyorlardı, bilmem nesiydi. Arkadaşlar günlerce gümrük kapısından bir gün, iki gün çıkamıyormuşsunuz yani. Baksana git git bitmiyor. Oraya gir, buraya çık. Oraya gir, buraya çık. Oradan gir, buraya. Biter mi lan şu? Şuna bak. Oradan giriyoruz, oraya çıkıyoruz. Ne olacak? Normalde yani böyle iki gün falan sürüyormuş ya. Saatlerce sürüyormuş. Gel gel. Bak bakalım. Ne var ne yok. Bir bak bakalım. Şöyle sağdan kaçakçılık yapabilir miyiz ya? Dur bak şimdi. Şimdi bir denemek için. Kaçtım ya lan. Bakayım burada ne var? Buralar kapalı. Kimi de kapalı yani. Bak burada bir kardeşimizi yakalamışlar. Gördün mü? Büyük ihtimal A yüz birin şeyidir. Ben hızlanıyorum da nereye hızlanıyorum zaten. Gümrük kapısı üstüne gümrük kapısı, bakalım. Şuraya bir girelim. Şeydeyken, dış kameradayken bir çarptım ya. Olur olur olur. Bulgaristan'a geçtik arkadaşlar. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Bulgaristan'a BİM açmışız be. Bulgaristanlıların da hakkı kardeşim. Yanlış mıyım Bulgaristan? Hop. Bunlara da BİM bak ya. Sürüyoruz. Yurt dışı, Almanya, Avrupa, oralar. Fransa, Almanya, üf, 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 üf. Oralar hep kuracağız inşallah. Eleman bizi tokatlayacaktı. Ama ne oldu? on bire taktım vitesi. Ama yetmedi, on ikiye taktım. Bak. Adama çakarlar. Ya. Edirne'den çıktık ya. Şükür Bulgaristan'a girdik. Allah. Arkadaşlar devirdik galiba. Sıkıntı var mı? Devam ki.
Devam. Arkadaşlar büyük kaza atlattık ha. Onu söyleyeyim ha. Üf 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 üf. otuz üç olmuş. Neyse bir tamir yerine gideriz ya. Artık hak ettik ha. <laughs> Olur ya. Bir de no damage ee, demek ki güncellenmiş anasını satayım ya. Tüh. No damage. Aa, promote. Def paketi. Ha, bunda no damage yoktu galiba. Var mıydı ya? Def paketini tekrar bir güncellemem lazım. Hasarsızlık şeyi var. Paketi var. Onu ayarlarız. Bir de fiziği ani şeylere uygun değil. Yani Dorse'nin. Yapacak bir şey yok. Allahu Ekber ya. Hak. Sakin şey gibi kullanıyoruz biz de ha. Normal araba gibi kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, bir tamiri istasyonu bulalım. Yakın bir yerlerde. Ondan sonra orada da yolculuğumuzu bitirelim. Çok da uzatmanın anlamı yok. BİM'den gördüğünüz gibi ürün taşıyoruz. Mükemmel bir dorse. Aracınızda istediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Bir ara burada da bir de kırk ayaklı oynayalım. Kirkenes maden yolunda. Scania kırk ayak, kırk ayak var ya.
Pazarcık bilmem ne. Baksana arkadaşlar. Değişik yerlere girip çıkıyoruz ya. Motor arızası yapmaya başladı bu arada aracımız. Şu kaç kilometre gitmişiz ya? Aşağı yukarı beş yüz kilometre yol gitmişiz arkadaşlar. Ee, ama hızlı gittiğimiz için de çok bir şey anlamamış olabilirsiniz. Gayet normal. Bu neymiş? Shell mi abi? Shell istasyonu var bak burada, gayet güzel. Bir yerde müsait bir yere bir çekelim ya. Ve öyle bir yer bulamadım. Yakın yerlerde yok gibi. Şöyle bir bakayım yine. Aynen arkadaşlar. Sofya'ya geldik. Yakın yerlerde yok arkadaşlar maalesef. Yapma be aga. Sağlamak zorunda kaldım bak. Sizin yüzünüzden. Ben böyle şeyler yapmam normalde. Bak ne güzel Bulgaristan'da oraya falan girebilsek güzel olurdu aslında. Fark ederdik. İhtiyaç molası tadında böyle kenardaki büfelerden bir şeyler alırdık. Oh! Her yeri yemyeşil zaten işte. Bak. Görüyor musun? Sofya'da arkadaşlar bitirelim. Olmaz mı? Bence gayet uygun olur. Sofya'da yolculuğumuzu bitirelim. Şöyle ben bir rota çizsem mi ki oraya? Gerek var mı? Yok ya.
Sofya'ya bir yere gireriz arkadaşlar. Kafayımızı sokarız. Oralara. Yolumuzun üstündeki bir yere gireriz ya, ne olacak? Heh, güzel bir yer bulduk arkadaşlar. Burası da bizim şeyimiz olsun. Aracımızı. Dur. Şöyle. Hayt. Oraya niye giremedik? Ha, arkadaşlar burayı kapatmışlar. Bizi içeri almıyorlar. Neyse, almazlarsa almasınlar. Biz de şöyle yol kenarında dururuz. Sıkıntı yok. Problem yok. Bizde problem olmaz. Ya da ileride şey var. Heh. Buldum buldum buldum. Garaj mı var? Benzin istasyonu, garaj falan var arkadaşlar. Oraya gideriz, şu tarafa. Ha, en mantıklı yer orası şu anda. <clears throat> Ya da şöyle kenarda, aa, burada da yer varmış. Buralara dursak olur mu uygun bilemedim ki ya. Bilemedim ki abi ya. Sofya'dayız, koskoca anasını satayım, yer bulamadık kendimize. Şuradan dönelim arkadaşlar. Burada bir şey var gibi. Hem burayı da bir görmüş oluruz. Şöyle bir bakayım buraya da. Bak, mükemmel. Alan var.
Aa. Şöyle gezdire gezdire götürüyorum işte ya. Şurada bırakalım arkadaşlar. Aracımız çünkü stop edip duruyor. Müsait bir yerde bırakacağım da benim aracını da buraya sokmayalım ya. Kia var ileride az. Şuraya girebilirsek arkadaşlar kafamızı buraya sokalım. Hı. Aa, kapıyı açtılar. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Buraya getirdik. Ikea'nı, Ikea'ya e, BİM sponsor oldu ve aracımızı da artık burada bırakalım. Mercedes-Benz Actros BİM ürünlerimizi şöyle ayıralım arkadaşlar dorseden. İlerle kaptan. Hop. Tamam. Gerçekçi gözüksün. Şöyle de park edelim arkadaşlar. Heh, şöyle. Hadi bakayım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ProMods'tan. Ee, bugünlük bu kadar. Kirkenes yaparız bir günde kırk ayakla. Bir de öyle deneriz, güzel olur inşallah. Hoşçakalın. Bay bay.